Madem babam da destekliyor, ben de üniversiteye gidebilirim. Hem Cemal da biraz kıskanır. Kıymete binerim. Şimdi, <clears throat> evet. Bir küpün 8 köşesinden 6'sı beyaza, ikisi siyaha rastgele boyanır. Bu küpte iki ucu da siyaha boyalı bir ayrıt bulunma olasılığı nedir? Şimdi bir kere bu basım hatası, bu aygıt olacak. Ayrıt diye bir şey yok çünkü, bunu geç. Bir de bu küpleri kim niye boyasın ki ya? Şimdi 8 kenarı olan küpün diğer altısı 8'den 6'yı çıkarırsak 3 kalır. Onu bir 3 kenar olsa.
Ne oluyor Safiye Hanım? Ha? Siz de Mavi Hanım gibi üniversiteye mi merak saldınız?
Yok anne, ne alakası var? Ben tamamen ilgili bir anne olarak çocuğumun derslerini kontrol ediyorum yani. <laughs> Ayrıca herkes üniversite okumak mecburiyetinde değil. Benim gibi asil ev kadınlar da bu ülkeye gerekli.
He Mavi Hanım. Bir de üniversite çıkarttı başımıza. Bakalım daha neler çıkaracak.
Refika Hanım izniniz olursa biz Fikri Bey'le yüzük bakmaya gideceğiz de.
Aa git kızım git. Acele etme. Güzel güzel dolaş. Beğendiğini al. Bana bak, ayrıca bir şeylere ihtiyacın varsa onları da al.
Oldu. Sağ olun efendim.
Aman aman iyi. Bu da yuvasını bilsin.
Anne, bir şey söyleyeceğim ama ne olur kızım annem ya.
Hayır olsun Safiye.
Anne bak bu Gülizar çok üzgün.
İstemiyorum Gülizar Mülizar.
Annem ne olur bak dinle ya. Kız kanlı gözyaşları döküyor. Çok pişman vallahi billahi bak ya. Ya ne olur gelsin bir 5 dakika senden özür dilesin. Kızım bütün izzeti nefsi kırıldı yazık.
Benim oğlumun izzet nefsi nerede kaldı? Söylesene bana. Yavrumun adını dayakçı çıkartacaktı bütün Ürgüp'te. Tövbe yarabbim. Babası evden kovdu. Evimizin bütün huzuru bozuldu. Ondan sonra oturacağım ben şimdi Gülizar'a üzüleceğim. Tövbe yarabbim.
Yok ben de o bakımdan gerçekten çok kırgınım Gülizar'a. Ama yani şimdi kız da ne yapsın? Hani gelip konakta kalırsam hani gece Ali ile baş başa kalırım, aklına girerim diye düşünmüş. Yani tamamen planlamış bunu.
Ha, o da bir rezalet. O da bir rezalet. Sen kalk git, oğlanın odasına gir ayol. Aa!
Anne, suç biraz da bizde biliyor musun? Biz heveslendirdik kızı.
Biz ahlakınla, namusunla, bütün iyiliğinle gel Ali'nin gözüne gir dedik. Yatağına mı gir dedik?
Ay yok anne tabii ki de demedik. Öyle bir şey der miyiz lütfen ya? Gelsin 5 dakika biz senin elini öpsün ne olur annem ya.
İstemiyorum. İstemiyorum Safiye, konuşma.
Annem bak şimdi bu kızın annesi bu küslüğü öğrense demez mi siz neden küstünüz diye?
Der vallahi.
E bizim için o zaman daha kötü olur anne. Ne olur anne bak 5 dakika ya. Ne olur şuradan gelsin elini öpsün söz o kadar ya.
İyi, rezillik çıkmasın. 5 dakika.
Sen var ya, dünyanın en iyi kalpli insanısın. Canım annem benim, sen cansın, can. Ben gideyim de haber vereyim o zaman.
Hadi git bakalım.